Merhaba, ben Funda Gümüştaş, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. Çocuklar okula yeni başladıkları dönemde ebeveynlerinden ayrılmakta zorluk yaşayabilirler. Bu okulun ilk günlerinde, hatta ilk haftalarında çok doğal bir durumdur. Bunu fizyolojik bir ayrılma kaygısı olarak değerlendirebiliriz. Bu durum bazen çok uzayabilir, haftalar hatta aylar sürebilir. Böyle bir durumda çocuk ve ergen psikiyatri uzmanından destek almayı öneririz. Ama fizyolojik olduğu sınırlarda ise bunu anlayabilmek adına ilk haftalar, günler ebeveyn ve öğretmenin desteğiyle çocukların psikolojik olarak desteklenmelerinde fayda var. Nasıl olabilir dersek hemen hani çocuğu hadi gel bakalım içeri çocuğum deyip sınıfın içerisinde bütün gün tutmaya çalışmaktan ziyade belki annenin dışarıda beklediğini hatırlatmak, teneffüslerde yanına gitmesine izin vermek, öğretmenin daha sıcak, destekleyici bir yaklaşımı, annenin orada kalacağını ona hissettiren ve güven dolu bir yaklaşımı çocuğun kaygısını daha da çok azaltacaktır. Ve günler içerisinde öğretmeniyle güvenli bir ilişki geliştirdiğinde, arkadaşlarına ısınmaya başladığında zaten kendisi eğer bu fizyolojik bir durumsa annesinin anne artık sen eve gidebilirsin, ben alıştım dediğini duymaya başlayacağız. Yalnız bunu duyamıyorsak ve şiddeti giderek artıyorsa, sınıfın içerisinde hiç duramıyor, kapıyı kapattırmıyor, annesi her an koridorda dursun istiyorsa, bunu okulun dışındaki yerlerde de göstermeye başlıyorsa, yani evde yalnız kalamıyor, bir yakınının, annesi dışındaki bir yakınının yanında vakit geçiremiyor, sürekli tedirgin, huzursuz oluyor, sabahları okula giderken karın ağrısı, mide bulantısı, gerginlik, huzursuzluk gibi kaygı belirtileri gösteriyorsa bir çocuk psikiyatri uzmanından destek almayı ihmal etmemekte fayda var.